Edinilen bilgiye göre Bolu merkeze bağlı Yuva köyünde aralarında çocukların da olduğu 63 kişi mide bulantısı ve kanlı ishal şikayetiyle hastaneye başvurdu. Yapılan muayenelerde enfeksiyon tespit edilen vatandaşlar tedaviler için hastaneye yatırıldı. Hastaneye başvuranların bir bölümü Ankara ve diğer illere sevk edilirken 8 çocuğun tedavileri yoğun bakım ünitesinde devam ediyor. Tedavileri tamamlanan 31 vatandaş taburcu edilirken 32 kişinin ise tedavileri devam ediyor. Zehirlenme şüphesiyle hastaneye gidenlerin sayısında yaşanan artışın ardından İl Sağlık Müdürlüğü ve İl Tarım Müdürlüğü olayın yaşandığı köyde inceleme başlattı. Ekipler köyün içme suyu olarak kullandığı depodan temizlik ve ilaçlama çalışması yaptı. Yapılan çalışmaların ardından su depolarından köye giden hatlar tamamen kesildi.
Hakkında isimleri yazarak altışarlı halinde gece saat 3'e kadar dağıttık. Herkesin su ihtiyacı şimdi karşıladık. Sularımız dünden beri depolar ikisi hep kapatıldı. Şebeke suları yok. Evde hiçbir şebeke suyu akmıyor şu an. Şu burada şadırvanlarda da akmıyor. Şimdi Allah razı olsun yeni bir daha geldi sularımız. Başka su da geldi. O bitince yine gelecek. İnşallah halkımızı susuz bırakmayacağız. Yani önemli olan temiz bir şekilde bu süreci idare etmek. Gerçekten zor bir durum. Yani özellikle çocuklarımız rahatsızmış ya, onlara üzülüyoruz. İnşallah çocuklarımıza da bir şey olmaz. Bunlar da sağlıklı bir şekilde evlerine dönerler. Sağlıkçılarımız geldiler, ev ev geziyorlar. Anket çalışması hani neden kaynaklanır, nasıl olur diye sabahtan beri onun çalışmasını yapıyorlar. Bayağı ekiplerimiz var sağ olsun. Devlet hep burada yani. Sağlık Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü, işte orman, hepsi burada. Özel idare. Mesela dün depolar yıkandı, klorlandı, doldu, tekrar boşaltıldı, bir daha dolacak, boşaltılacak. Ona göre değerlendirme yapacaklar bakalım. İnşallah sağlıklı bir şekilde bir sonuç alırız.
Çevremizde bayağı var. İşte 55-60 kişi civarında söyleniyor. Benim yakın komşularım bu şeyden salgından şu anda yatmaktalar. Bir tane şoförümüz şu anda ağır hastaneye gitmek üzere. Önce çocuklarda başladı bu. Fakat yaşlılarda da başladı. Yaşlılar da ağır geçirmeye başladı.
Daha önce hiç yaşamadık böyle bir şey. Sadece tahminimiz bu sel sularından, köylerden gelen lağımlardan bu yeraltı sularına karışıp bu sıkıntı bundan olduğunu tahmin ediyoruz. Yani bu yeraltı sularının selle karışması, işte köylerdeki kanalizasyonların düzgün olmadığı, dere sularına karıştığı, dere sularından da sonuçta kaynaklardan geliyor bu. Bundan tahmin ediyoruz. İşte mesela burada üst mahallede hiçbir şey yok. Aramızda bir asfalt var. Yeni Çayrut'ta bir şey yok. Yeni Çayrut'tan alt tarafta var. Bu da anlaşılıyor ki sel sularından sonra karışan işte lağımlardan karışan suların bu içme sularına karışmasını tahmin ediyoruz. Fakat birkaç tane yaşlımız da şu anda işte ağırlaşmaya başladı. Bu bizi korkutuyor.